Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan Sağlam. Şu anda Kayseri Part 2 videomuzu çekiyoruz. Şu an ben tam neredeyim? Talas'la Tavlus'un arasında varyantın hemen üst kısmındayım. Arkamda görmüş olduğunuz yer Tavlus'un kasabası. Onun daha bir ilerisinde görünen Sütre ise Mimar Sinan kasabası. Kayseri'nin tarihi güzelliklerini göstermeye hep beraber devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, desteklerinizi bekliyorum. Bildirimleri hemen açmayı da unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizin vereceğiniz destekler bize şevk olacak. İnşallah beraber keyifli bir şekilde gezeriz. Haydi Kayseri'yi gezmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, eski Talas tabir edilen yerdeyiz. Kayseri'nin Talas ilçesi merkeze 10 kilometre mesafede. Yani her tarafı tarih, güzellik. Yani çok güzel bir ilçe Talas. Eskiden Ermenilerin de yaşadığı bir yer dediler bana. Yani ben bayıldım. Buralar çok güzel yerler.
Evet arkadaşlar, Panaya Kilisesi yeni ismiyle Yaman Dede Camisi'nin önündeyiz. Burası 1886 yılında Abdülhamit döneminde inşa edilmiş. 1925 yılında da Ermeni vatandaşların mübadele sonrasında bölgeyi terk etmesinden sonra camiye çevrilmiştir. Eski ismi Panaya Kilisesi, yeni ismi Yaman Dede Camisi. Evet arkadaşlar, Kayseri'nin ne tarafına dönseniz mutlaka tarihi eserle karşılaşıyorsunuz. Ben şu anda eski Talas bölgesindeyim. Yaman Dede Camisi etrafında geziniyorum. Kayseri gerçekten mükemmel bir şehir arkadaşlar. Mutlaka gelin görün buraları. Yaman Dede Camisi tabi eski ismiyle Panaya Kilisesi. Az önce anlatmıştım. 1925 yılında Ermeni vatandaşların mübadeleden sonra bölgeyi terk etmesiyle camiye çevriliyor. Talas çok eski bir ilçe arkadaşlar. Tarihi yapısıyla, kültürel yapısıyla mükemmel bir yer.
Ne örüyorsun adasını aldım.
Ne öreyim, sen ne örüyorsun?
Ne öreyim, ben de şöyle Kayseri'ye doğru yuvarlanıyorum. Evet arkadaşlar, Kayseri pastırmasının doğranma şeklini izliyoruz.
O tütünlük pastırma diye geçer abi.
Ney pastırma?
Tütünlük.
Tütünlük. En iyisi mi oluyor?
En iyisi.
En iyisi. Şu an Sarraflar Çarşısı mı buranın ismi?
Bura Kazancılar Çarşısı diye geçer.
Ha, Kazancılar Çarşısı.
Ama yani çoğu kişi Sarraflar Çarşısı diye de tabir eder.
Sarraflar Çarşısı diyelim. Abi bu internette 30-40 liraya sucuklar satılıyor ya, onların aslı var mı abi?
Tavuk sucuğu.
Tavuk değil mi?
Öyle.
Çünkü etin kilosu 70 liraysa
Yani bizim ustamızın bir lafı vardır. Der ki hani içine talaş koy, satılmaz. O fiyata çıkmaz.
aynen, çıkmaz yani.
İçine talaş koysan o fiyata
Yani arkadaşlar Facebook'ta görüyoruz paylaşımlarda 30 lira 40 lira afyon sucukları diyorlar. Yani o paralara mümkün değil yani. Tam şu an doğal bir sucuk ne kadar abiciğim?
130.
130 lira kilosu.
Ya hakiki, ya saf, katkısız, hani birinci sınıf dediğim bir sucuk 130 lira.
Evet. Yani 30-40 liralar arkadaşlar alacağınız sucuklar da 5 para etmez yani tahminimce. Çünkü etin kilosu 70 lira olmuş. Kıymanın kilosu. Evet arkadaşlar, şu da Kayseri'nin meşhur ürünlerinden Gilaburu. Doğru söyledim değil mi abi? Gilaburu. Gilaburu. Böbrek rahatsızlıklarına iyi oluyor. Şey çıksın da şu bayan. Evet arkadaşlar, Kayseri'ye gelmişken mantı yemeden gitmek olmazdı. Gelin hep beraber bir Kayseri mantısı yiyelim. Şöyle. Selamünaleyküm. Mantı var mı abi? 2 tane alabilir miyiz? Şöyle oturalım Ahmet. Evet arkadaşlar, Kayseri mantısının tadına bakacağız. Sarımsaklı yoğurt sevdiğim için ben kullanıyorum. Mantı sarımsaksız olmaz. Kayseri mantısı kaşığa 40 tane sığdığını söylüyorlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz zor gibi, iddialı bir rakam ama şu kadar alayım.
Gayet güzel. Evet arkadaşlar, Kayseri mantısının da tadına baktık. Şöyle bir yer, aşhane. Gayet güzeldi. Ben sevdim. Gelirseniz mutlaka uğrayın derim. Abiler gerçekten sıcakkanlıydılar. Arkadaşlar buranın yeri de şöyle göstereyim. Tam arada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kayseri Park AVM'nin hemen yan tarafında bir sokaktayız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Kayseri'nin meydanında gezmeye devam ediyorum. Şu anda bulunduğum yerin altı yeraltı çarşısı arkadaşlar. Kayseri meydanının altı tamamen yeraltı çarşısı. Şöyle göstereyim. Şurası yeraltı çarşısının tam meydanı oluyor. Meydanın üst tarafı. Birazdan inip orayı da çekeceğim. Yani Kayseri'nin merkezinde yok yok arkadaşlar, her şey var. Yeraltı çarşısı, kale surları, müzeler, tarihi camiler var oğlu var. Şimdi hemen karşı tarafta Kayseri'nin medresesi var arkadaşlar. Onun da ne olduğunu tam öğreneyim. Ondan sonra söyleyeyim. Giriş de burada. Gerçekten kapısı arkadaşlar muhteşem işçilik. Şöyle yakın çekim de yapacağım arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Muhteşem. Kapı tamamen oyma arkadaşlar. Kayseri gerçekten tarihi bir şehir arkadaşlar. Böyle Sahabiye Medresesi. Burada sahaflar ağırlık, kitap evleri.
Evet. Muhtemelen bir de kafemiz var. Hatta ben de burada bir çay içeceğim arkadaşlar. Şöyle yakın çekimle medresemizin tanıtımını yapalım. Şöyle. Kolay gelsin. Bir çay alabilir miyim? Müthiş. Evet arkadaşlar, çayımızı Sahabiye Medresesi'nde içtik. Şimdi hadi gelin hep beraber yeraltı çarşısını gezelim. Yeraltı çarşısına giriyoruz. Evet. Sağdan mı soldan mı gidelim? Sağdan devam edelim. Meydanın altı komple yeraltı çarşısıymış. Şöyle. Evet, yine kıyafet, ayakkabı, kundura üzerine çalışan esnaflar. Evet, yeraltı çarşısının merkezi arkadaşlar. Şöyle. Burası da kale taraf çıkış. Artık buradan çıkacağım. Benim şu an gösterdiğim yer tam çarşının yarısı arkadaşlar. Bir daire düşünün, yarısını gezdim. Buradan çıkıyorum ben artık. Az evvelki Bürüngüz Camii taraftan kale surunun yanından çıkış yaptım. Ben tam şu karşı taraftan girmiştim medresenin oradan. Tam karşısından çıkmış oldum. Bu da tam yarısı yapıyor arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar Talas'ın seyir yerine geldik. Burada Kayseri'yi tepeden göreceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar, sucuğu, pastırması ve mantısıyla ünlü Kayseri vlogumuzun sonuna geldik. Sakıp Sabancı'ya da buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Kendisi buralıydı. Biz Kayseri'yi gezdik. Gayet memnun ayrılıyoruz. Kayserililere de selam olsun buradan. Kayseri vlogumuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Siz destek verdikçe biz daha çok şehirlere gideceğiz. Daha güzel yerleri çekeceğiz. Kayseri'de bu kadardı. Allah'a emanet olun.